Merhabalar, mutlu geceler. Saatlerimiz yirmi üç. Ben Mine Sarı, Haber ekranlarında Gece Ajansı ile karşınızdayız. üç saat sürecek haber yolculuğumuz, elbette sıcak duraklarımız olacak. Fakat bu geceye çok önemli, çok sıcak bir haberle başlıyoruz. Bir son dakika gelişmesiyle başlıyoruz. İşgalci İsrail yönetimi bir kez daha Mescid-i Aksa'da şiddete başvurdu değerli izleyenler. İsrail polisleri postallarla Mescid-i Aksa'ya girerek içerideki Müslümanlara saldırdı. Ve saldırıda da elli üç Filistinlinin yaralandığı bilgisi şu an elimizde. Bakın görüntüler de ekranlarınıza geliyor. İsrail polisi işgal altındaki Doğu Kudüs'ün Eskişehir bölgesinde bulunan Mescid-i Aksa'da cemaate saldırdı. Kudüs İslami Vakıflar İdaresi'nden bir açıklama yapıldı e, olaya ilişkin. İsrail polisi Harem-i Şerif'te ses ve gaz bombası kullanarak cemaati dağıtmaya çalıştığına dair. Ayrıca Mescid-i Aksa'nın Silsile kapısında da İsrail polisinin Filistinlilerin girişine izin vermemesi üzerine arbede yaşandı. Olay yerinden görüntüler şu anda ekranlarınıza geliyor. Mescid-i Aksa'nın E, avlusundan e, görüntüleri e, sizlere taşıyoruz. İsrail polisinin de e, Mescid-i Aksa'daki müdahalesi e, orada bulunan, cemaat içerisinde bulunan kadın ve çocuklarda özellikle büyük endişe yaşanmasına e, yol açtı ve yine e, bizlere ulaşan son bilgilere göre Mescid-i Aksa ve çevresinde e, gerilim hala devam ediyor. Az önce de söylediğimiz gibi elli üç kişinin, elli üç Filistinlinin e, yaralandığını bildirelim.
قوات الاحتلال عم تحكي للمصلين جوا المسجد الأقصى، عم بتقول لهم إنه صلاة التراويح خلصت، هلأ روحوا على
Yaşanan olaylarda İsrail şiddeti sonucunda elli üç kişinin, elli üç Filistinlinin yaralandığı da Ee, yine bize gelen bilgiler arasında. İşgal altındaki Doğu Kudüs'ün e, Eskişehir bölgesinde bulunuyor Mescid-i Aksa. Bu görüntülerde bakın ekranlarınıza e, geliyor İsrail polisi ve oradaki vatandaş, oradaki cemaat daha doğrusu e, Ramazan ayında e, elbette namaz kılmak üzere, ibadet etmek üzere çok sayıda kişinin ziyaret yeri oluyor o nokta.
العشرات من عناصر قوات الاحتلال مقتحمين المسجد الأقصى. هلأ عم بيحكوا للمصلين اللي هلأ خلصوا التراويح إنه خلصت الصلاة، روحوا على بيتكم.
Ve o noktada işte İsrail polisi cemaate saldırdı değerli izleyenler.
هم هلأ هم المقتحمين المسجد الأقصى،
Harem-i Şerif'te ses ve gaz bombası kullanarak cemaati dağıtmaya çalıştı. Böyle bir günde, böyle bir anda, böyle bir dönemde Ramazan ayında ibadetlerini yapmak üzere oraya gitmiş Müslümanlara ses ve gaz bombasıyla bir saldırı gerçekleştirdi İsrail polisi.
هم بالمسجد الأقصى. بقول لهم بقول لهم اللي ما في
Ve Silsile kapısında da Filistinliler var elbette o noktada da ve Filistinlilerin geçişine izin, girişine daha doğrusu izin vermedi İsrail polisi.
هلا هلا القوات اقتحمت ساحات المصلى القبلي.
E, ve bu noktada da arbede yaşandığını biliyoruz. İsrail polisinin o kapıdan girişe izin vermemesinden dolayı. Bakın şu an görüntüler ekranlarınıza geliyor. Ses ve gaz bombalarıyla İsrail polisinin Nasıl bir şekilde saldırdığı Mescid-i Aksa'nın avlusunda ibadet etmeye gitmiş e, insanlar, Ramazan ayında ibadet etmek isteyen insanlar, namaz kılmak isteyen Müslümanlara İsrail polisinin saldırısı ekranlarınıza geliyor. Olay gerçekten olay yerinde bir e, arbede yaşanıyor, bir kaos e, söz konusu. Ekranlarınıza taşıdığımız görüntüler Mescid-i Aksa'nın avlusundan.
هلا خلص المصلين التراويح، عناصر قوات الاحتلال بالعشرات اقتحمت ساحات المصلى القبلي وأطلقت قنابل الصوت.
Evet, çevrede de şu anda hala gerilimin devam ettiğini e, belirtelim. Tabii e, basın da oraya ulaşmış durumda. Görüntüler elbette e, sosyal medyadan da e, bizlere geliyor. İsrail polisinin Mescid-i Aksa'nın avlusunda Müslümanlara gaz ve ses bombalarıyla e, saldırdığına dair.
كمان في داخل داخل المصلى عم يطلقوا قنابل الصوت داخل المصلى القبلي.
Ve o bölgede bakın kadın ve çocuklar da var. Dediğimiz gibi özellikle Ramazan ayında çok fazla Müslümanın, çok sayıda Müslümanın e, uğrak yeri, ibadet ettiği nokta elbette.
أمطروا ساحات المصلى المسجد الأقصى بالمطا... بالصوت.
Şimdi görüntüleri ekranlarınıza taşımaya e, elbette devam edeceğiz. E, AK Parti İstanbul Milletvekili Hasan Turan şu anda e, konuğumuz. E, efendim merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba.